Seslendiren Zeynep Su Koç. 7. Sınıf Fen Bilgisi 2. Ünite Hücre ve Bölünmeler. Bir canlıyı oluşturan en küçük yapı birimine hücre denir. Beslenme, boşaltım, solunum, üreme, büyüme gibi canlılık faaliyetleri hücrelerde gerçekleşir. Başlık: Hücrenin temel kısımları. Hücrelerin görevlerine göre değişiklik gösterse de hücreler temel olarak hücre zarı, sitoplazma ve çekirdekten oluşur. Hücre zarı. Hücre zarı, sitoplazmayı dıştan çevreleyerek sitoplazmanın dağılmasını önler. Hücreyi korur, canlıdır, esnektir, ince ve saydamdır ve seçici geçirgendir. Yani her maddenin hücreye giriş ve çıkışına izin vermez. Bitkilerde hücre zarının dışında yer alan ve hücre zarını destekleyen hücre duvarı yani hücre çeperi bulunur. Hücre duvarı cansızdır ve hayvan hücrelerinde bulunmaz. Sitoplazma. Çekirdek ile hücre zarının arasını dolduran yarı saydam ve akışkan bir sıvıdır. Sitoplazmayı bu açıdan yumurta akına benzetebiliriz. İçerisindeki organelleri, parantez içerisinde mitokondri, kloroplast, koful, sentriyol, ribozom, Golgi cisimciği, endoplazmik retikulum, lizozom, parantezi kapatalım, bulundurur. Organeller. Kloroplast. Yalnızca bitki hücrelerinde bulunur. Yapısında bulunan klorofil ile bitkilere yeşil renk verir. Fotosentez yaparak besin ve oksijen üretir. Koful. Hücre için zararlı ve fazla olan maddeleri depolayan keseye benzeyen organeldir. Bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunur. Ancak bitki hücrelerinde daha büyük ve daha az sayıda koful vardır. Sentriyol. Yalnızca hayvan hücrelerinde bulunur. Hücre bölünmesinde görev alır. İki farklı silindirik sentriyol bir araya gelerek sentrozomu oluşturur. Ribozom. Protein sentezinde görev alır. Hücredeki en küçük organeldir. Bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunur. Golgi cisimciği. Üst üste dizilmiş keseciklerden oluşur. Hücrede ter, süt gibi salgı maddelerinin üretiminden ve paketlenmesinden sorumludur. Bitki ve hayvan hücrelerinde ortaktır.
Endoplazmik retikulum. Hücrede maddelerin iletiminden sorumludur. Endoplazmik retikulumu maddelerin taşındığı bir tünel gibi düşünebiliriz. Bitki ve hayvan hücrelerinde ortaktır. Lizozom. Hücre içi sindirimden sorumludur. Lizozom, besinlerin ve büyük moleküllerin parçalanmasından, yaşlanan hücrelerin ve organellerin yok edilmesinden sorumludur. Hayvan hücrelerinde ve ilkel bitki hücrelerinde bulunur. Çekirdek. Hücrenin yönetim ve denetim merkezidir. Çekirdeğin içinde canlının kalıtsal özelliklerini, yani göz rengi, saç rengi, yaprak şekli gibi belirleyen yapılar bulunur. Ancak bazı ilkel canlılarda çekirdek bulunmaz. Bu canlılarda kalıtsal özellikleri belirleyen yapılar sitoplazmada dağınık olarak bulunur. Bakteri buna bir örnektir. Başlık: DNA, gen ve kromozom. Canlıların genetik özellikleri hücre çekirdeğinin içinde bulunan kromozomlarla taşınır. Kromozomlar DNA ve özel proteinlerden oluşur. Hücrenin tüm canlılık faaliyetleri DNA tarafından kontrol edilir. DNA'nın yapısında kalıtsal özelliklere etki eden gen adı verilen yapılar bulunur. Kalıtsal özellikler genlerle nesilden nesile aktarılır. Not: DNA'nın temel yapı birimi nükleotitlerdir. Bunlar adenin, timin, guanin ve sitozindir. Eğer öğrendiğimiz birimleri büyükten küçüğe sıralamak istersek, kromozom, DNA, gen, nükleotit şeklinde sıralarız. DNA iki nükleotit dizisinin ikili sarmal bir yapı oluşturmasıyla meydana gelir. MEB kitabında verilen örnekle bir sarmal merdivene benzer. Hücreler çoğalırken içindeki DNA da kendisinin bir kopyasını oluşturur. Bu eşlenme ile birlikte hücredeki DNA miktarı iki katına çıkar. Başlık: Hücre bilgisinin tarihsel gelişimi. İlk mikroskop Zacharias Janssen tarafından bulundu. Robert Hooke mikroskop yardımıyla hücreyi gözlemleyebildi ve tanımladı.
Leeuwenhoek, mikroskopla canlı hücreleri gözlemleyen ilk bilim insanı olmuştur. Brown, bitki hücresinin çekirdeğini buldu. Purkinje, Schwann ve Moll, hücre içindeki canlı yapıya sitoplazma adını verdiler. Rudolf Virchow, o zamana kadar yapılan hücre çalışmalarını daha da ilerletmiş ve hücre teorisini açıklamıştır. Hücre teorisine göre tüm canlılar bir ya da birden fazla hücreden oluşur. Hücre, canlının temel yapı birimidir. Tüm hücreler var olan bir hücrenin bölünmesiyle meydana gelir. Hücreler, sahip oldukları kalıtsal bilgiyi hücre bölünmesi aracılığı ile bir hücreden diğer hücreye aktarır. Günümüzde elektron mikroskoplarının da kullanımıyla hücre hakkındaki bilgilerimiz değişmekte ve gelişmektedir. Başlık: Hücre, doku, organ, sistem, organizma. Tek hücreli canlılarda yaşamsal faaliyetler tek hücre içerisindeki organeller tarafından gerçekleştirilir. Çok hücrelilerde belirli görevleri üstlenmiş aynı tip hücre toplulukları vardır ve bunlara doku denir. Örneğin kemik, sinir, yağ, kas, destek dokusu ve epitel doku gibi çeşitli dokular bulunur. Dokular birleşerek organları, organlar sistemleri, sistemler organizmayı yani canlıyı oluşturur. Başlık: Hücre bölünmesi. Belli bir büyüklüğe ulaşan hücrelerin bölünerek yeni hücreler oluşturmasına hücre bölünmesi denir ve tüm canlılarda görülür. Genel olarak mitoz ve mayoz olmak üzere iki çeşit hücre bölünmesi vardır. Mitoz bölünme. Tüm canlılarda görülür. Bölünme sonucunda kalıtsal özellikleri aynı olan iki yeni hücre oluşur. Yani yeni oluşan hücrelerin kromozom sayıları ana hücre ile aynıdır. Bölünme öncesi DNA'nın kendini eşlemesi, oluşan iki yeni hücrenin kalıtsal olarak aynı olmasını sağlar. Mitoz bölünme, tek hücreli canlıların üremesini sağlar, çok hücrelilerde ise büyümeyi, gelişmeyi, yaraların ve kırıkların iyileşmesini sağlar. Örneğin tırnaklarımızın veya saçlarımızın uzaması, kertenkelenin kopan kuyruğunu yenilemesi mitoz bölünme ile olur.
Mitoz bölünmenin evreleri İki aşamada gerçekleşir. Önce çekirdek bölünür ve daha sonra sitoplazma bölünür. Evreler şu şekildedir. 1. Bölünme başlamadan önce DNA'nın kendini eşlemesiyle kalıtsal madde miktarı iki katına çıkar. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. 2. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erimeye başlar. Hayvan hücrelerinde sentrozomlar zıt kutuplara doğru çekilmeye başlar ve İ iplikleri oluşur. 3. Kromozomlar hücrenin ortasında tek sıra şeklinde dizilir. 4. Kardeş kromatitler birbirlerinden ayrılarak hücrenin karşılıklı kutuplarına çekilirler. Kardeş kromatitler bir kromozomu oluşturan iki kromatite verilen addır. 5. Oluşacak iki yeni çekirdek için çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluşur. İ iplikleri kaybolur, çekirdek bölünmesi tamamlanır ve sitoplazma bölünmesi başlar. Sitoplazma bölünmesi hayvan hücrelerinde boğumlanma ile, bitki hücrelerinde ise ara lamel adı verilen bir yapı ile gerçekleşir. Not: Mitoz bölünme çok hücreli canlıların sadece vücut hücrelerinde görülür. Vücut hücrelerinde anne ve babadan gelen kromozom çiftleri bulunur. Bu yüzden vücut hücrelerinin kromozom sayısı 2n ile gösterilir. Üreme hücrelerinde ise vücut hücrelerinin yarısı kadar ve n sayıda kromozom bulunur. Örneğin insan vücut hücrelerinin kromozom sayısı 2n eşittir 46, üreme hücrelerinin kromozom sayısı n eşittir 23'tür. Başlık: Mayoz bölünme. Mayoz bölünme sadece eşeyli üreyen canlılarda ve onların eşey ana hücrelerinde gerçekleşir. Mayoz bölünme iki aşamada gerçekleşir. Mayoz birinci bölüm. Bölünme başlamadan önce DNA kendini eşler ve kalıtsal madde miktarı iki katına çıkar. Kromozomlar belirginleşir. Mayoz bölünmenin ilk evresinde biri anneden, diğeri babadan gelen kromozomlar, ki bunlara homolog kromozomlar adını veriyoruz, yan yana gelerek birbirlerinin üzerine kıvrılır. Bu sırada kromozomlar arasında parça değişimi gerçekleşir.
Bu kromozomlar farklı kutuplara çekilir. Böylece mayoz 1'in sonunda gerçekleşen bölünme sonucu kromozom sayısı yarıya inmiş iki hücre oluşur. Aynı türün bireyleri arasında farklı kalıtsal özelliklerin gözlenmesi bu parça değişimi sayesindedir. Mayoz 2. bölüm. Mayoz 2, mitoz bölünmeye benzer şekilde gerçekleşir. En son kalıtsal olarak ana hücreden farklı toplamda 4 yeni hücre oluşur. Eşey hücrelerinin birleşmesiyle gerçekleşen üreme şekline eşeyli üreme denir. Ve eşey hücrelerinin oluşması için mayoz bölünme gereklidir. Dişi eşey hücresi yumurta, erkek eşey hücresi ise spermdir. Yumurta ve sperm hücrelerinin birleşmesi olayına döllenme denir. Döllenme sonucu zigot oluşur. Zigot, mitoz bölünmeler geçirerek büyür ve sonuçta yeni bir canlı oluşur. Daha önce de öğrendiğimiz gibi insanda eşey hücreleri yani sperm veya yumurta N eşittir 23 kromozomludur. Not: Mayoz bölünme sonucu kromozom sayısının yarıya inmesi tür içinde kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Şimdi mayoz bölünme ile ilgili önemli kısımları tekrarlayacağım. Mayoz bölünme bitki ve hayvanlarda üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar. Tür içinde kromozom sayısının sabit kalması mayoz bölünmede kromozom sayısının yarıya inmesi sayesindedir. Mayoz bölünme sırasında gerçekleşen parça değişimi tür içinde çeşitliliği arttırır. Tür içi çeşitlilik aynı türün bireylerinin kalıtsal özelliklerinin farklı olmasıdır. Tablo: Mitoz ve mayoz bölünme arasındaki farklar. Mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülürken mayoz bölünme üreme ana hücrelerinde görülür. Mitoz bölünme sonucunda 2 hücre oluşur. Mayoz bölünme sonucunda 4 hücre oluşur. Mitoz bölünmede kromozom sayısı sabit kalır. Mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner. Mitoz bölünmede oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücre ile aynıdır. Mayoz bölünmede oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücreden ve birbirinden farklıdır. Mitoz bölünme tek hücrelilerde üremeyi, çok hücrelilerde ise yaraların onarılmasını ve büyüme gibi olayları sağlar. Mayoz bölünme eşeyli üreyen canlılarda eşey yani üreme hücrelerinin oluşumunu sağlar.
Konu anlatımını bitirmeden önce hücre bilgisinin tarihsel gelişimi bölümünde bahsettiğim bilim insanlarının isimlerinin yazılışını vermek istiyorum. Zacharias Janssen, Z A C H A R I A S J A N S S E N. Robert Hooke, R O B E R T H O O K E. Leeuwenhoek, L E E U W E N H O E K. Brown, B R A W N. Schwann, S C H W A N N. Mohl, M O H L. Rudolf Virchow, R U D O L F V I R C H O W. Ünite sonu 24 Kasım 2020.